Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle BKM'den yapmış olduğum dev kitap alışverişini paylaşacağım. Hemen açalım kutumuzu, kutsal makasımızla. Bilerek koliyi saklıyorum, kitap kolisini. Sizin açması daha zevkli oluyor. Benim de heyecanım videoya kalmış oluyor. Çünkü şimdi birlikte açmadığımızda ben tepkilerimi şey yapamıyorum. O zaman vermiş oluyorum ya. Videoda tepki veremiyorum, tepkisiz kalıyorum. Hep beraber heyecan yaşayalım diye videoya sakladım. Şimdi açıyorum. Evet. Wow. <laughs> Ay mis gibi kokuyor. Kitap kokusu geldi arkadaşlar. <laughs> Ay Allah'ım, kitap kokusunu seven bir tek ben miyim acaba? Şimdi hemen başlıyorum. Şöyle sırayla kenara koyacağım kitaplarımı. Size tek tek söyleyeceğim. Şöyle alayım. Şimdi biraz karışık çünkü size sırayla söyleyeceğim arkadaşlar, o yüzden. Şöyle koyayım kenara. Ay çok güzeller, çok güzeller. Yine çok güzeller. Çok mutlu oldum. Faturamızı da koymuşlar fişimize, evet. Şöyle koyalım kenara. Görüntümüzü bozmasın. <laughs> Çok güzel. Ya muhteşem ciltli. Çok mutluyum. Çok güzel, çok güzel. Yine çok güzel şeyler almışım. Evet. Şimdi çekmeye başlıyorum arkadaşlar. Az önce kolyenin içinden çıkan kitapları göstermiştim ama çok düzgün gösterebildiğimi zannetmiyorum. O yüzden şimdi şekli değiştirdim ve bu şekilde anlatmaya başlayacağım size. Kitaplarım yanımda. Hemen başlayalım. İlk kitabım Liste ve Son Kelime. Bunlar iki tane bu şekilde seri kitaplar. İkili. Ben ciltli olanı tercih ettim ama ciltsiz olanları daha uygun fiyatlı. Bu da nefes kesici sürükleyici bir fantastikmiş arkadaşlar. Çok güzel olduğu söyleniyor. Bu kitap, yani birinci kitapta yarım kalıyormuş konu ve ikinci kitaptan devam ediyormuş. Yani birinci kitabı alırsanız da sonu belli değilmiş. Arkadaşlar o yüzden ikinciyi okumanız gerekiyor. Listeyi 44 TL'ye aldım ben BKM kitaptan. Son kelimeyi de 34 TL'ye aldım. Bu şekilde. Hemen koyalım böyle. Şimdi ikinci geleceğim bir seri de böyle tuhaf deniz kasabası efsanelerini aldım. Kutulu şekilde. Çok güzel değil mi? <laughs> Kutusu bile çok güzel. Gerçekten seri kitap okumayı çok seviyorum. Şu şekilde açalım arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Ay açabilecek miyim? Tek elle bakalım. Ters mi tutmuşum? Evet. Şöyle döndürelim. <laughs> Çok güzel. Açıyorum. Oo. <laughs> Ne kadar güzel. Bakın içinden bir ayraç çıktı. Görüyor musunuz? Bu şekilde ne yazıyor? Büyük Nautilus Oteli. Kayıp eşya etiketiymiş. <laughs> Güzel. Şöyle bunu da kenara koyalım. Ben yine şöyle alayım. Evet, bir de böyle bir şey çıktı. Bu imza galiba, imza yollamışlar. Evet bakın. Bu şekilde. Şimdi incelemeye geçelim. Aa, üstünde parlak görüyor musunuz siz de bunları? Direkt dikkatimi çekti. Ama şöyle hepsini bir çıkarmam gerekiyor. Çünkü yoksa tek tek alamayacağım. Belli yani. Kutuyu görmüştünüz zaten değil mi? Böyle değişik bir kutusu var. Kapalı, kapalı kutu yani, kapaklı. Hani diğerleri genelde böyle tek kutulu oluyor da biz şu şekilde kitapları sıralıyoruz ya. Bu daha farklı bir kutu. Bayağı değişik yani sizin anlayacağınız. Evet böyle bir şey var. İçinde neymiş bu? Tuhaflık postası. Tuhaflık postası. Evet, kasvet gecesi dışarıda özgürce dolaşabilecek cesareti olanlar için 6 ayda olması lazım. 6 ayda <laughs> okudum dedim ben dedim bir hata var. 6 ayda. Bir yayınlanan gazete 6 ayda yazmışlar. Görüyor musunuz? Şöyle. Neyse. Böyle bir gazete bizi karşıladı. Bakın.
Bayağı ilginç. <laughs> Bakalım okuyunca da göreceğiz. Ama güzele benziyor. Bayağı hoşuma gitti. Zaten yorumlarda da dikkatimi çekmişti. Almak bayağıdır aklımdaydı da fiyatlar bu kadar artınca dedim ki daha fazla artmadan al hemen al. <laughs> Bakın. Böyle de bir bez çanta yollamışlar. Çok güzel. Şimdi geçelim kitabımıza. Bakın arkadaşlar. Bu yüzeyi parlıyor, görüyor musunuz? Şu. Şurası parlıyor. İçine bakalım hemen. Burada bir tane haritamız bizi karşıladı. Harita kitapla bütün arkadaşlar. Böyle ele alınıp bakılabilecek değil yani. Ayrı değil, öyle söyleyeyim. Böyle yüzeyi çok güzel. Ay içi çok güzelmiş. Çok hoşuma gitti. Burada da bir balık mı var? Evet, bir balık var. Değişik. Bakın içinde de böyle hemen açalım. İçi de bu şekilde. Ay çok güzelmiş gerçekten. Bunu sanırım 10 yaş, 11 yaş üstü falan okuyabiliyor arkadaşlar. Tabii gençler de, büyükler de okuyabilir yani. <laughs> Ben büyüğüm ama aldım yine de. Çünkü böyle şeyleri gerçekten çok seviyorum. İlgimi çekiyor, bilmiyorum. Fantastik okumaya bayılıyorum. Hangi yaş olursa olsun ama fantastik olsun. Bakalım bir diğer kitaba da. O da bu şekilde. Bu da ikincisi. Ya bunların sıralamasını bilmiyorum. Ben ikincisi diyorum size ama hani ikinci kitap yani içerisindeki kutunun içinden çıkan ikinci kitabımız. O şekilde söyleyeyim. Yine içinde bir harita bizi karşıladı bu şekilde. Hemen içine bakalım. Çok güzel. Bunda da farklı bir balık var. Bakın. Bu şekilde. Yine mor bu. Diğeri maviydi. İçine bakalım. İçi de boş değil arkadaşlar. Bunu döndürüp de kullanabilirsiniz. Ters çevirip yani şu şekilde ters çevirip de kullanabilirsiniz isterseniz. Bu da çok güzel. Sesim biraz tuhaf gibi geliyor değil mi? Sabah kalktım şu an 8. Bu videoyu çekiyorum sizler için. Dün içime sinmedi. Gerçekten uyuyamadım bir türlü. Çok düzgün olmadığını düşündüm. Kutuyu ilk açtığım anı şimdi sizlerle bu videonun başında paylaşacağım tabii ki ama devamının çok iyi olmadığını düşünüyorum. Görüntü kalitesi olarak bence çok iyi değildi açı olarak. Böyle size daha yakından göstermek istedim. Tabii ki açmadım ama ilk şurada birkaç tane bir şey yani şu göstereceklerimi çekmiştim ama bunları daha çekememiştim. Neyse şöyle göstereyim. Görüyorsunuz değil mi? Bu da yine az önce söylediğim gibi 3 kitaptan oluşuyor ciltli arkadaşlar. Fantastik bir seriymiş. Yine çocukların ve yetişkinlerin de severek okuyacağını düşünüyorum ben. BKM'den 3 kitap oluyor bu seri ve içinden gördüğünüz gibi bez çantası falan çıktı. Ayrıcı çıktı. 113 TL'ye aldım. Bir de içini inceleyelim. Aa, içinden de neler çıktı? Bakalım bu içindekilere. Şöyle açabilirsem arkadaşlar. Bir de poster çıktı arkadaşlar içinden. Bak şimdi ilk defa görüyorum bunu. Böyle poster de gelmiş. Görüyor musunuz? Çok iyi. Burada ne var? Evet, bu da posterin arkası tabii. Çift taraflı kullanabiliyorsunuz. Değişik, güzel. Şöyle siz de okumuş olun diye böyle yakından tutuyorum. Hani ilginizi çeker, belki de almak istersiniz. Benden görür, hoşunuza gider. Merak edip alırsınız. Böyle yakından görün, ilginizi çekiyorsa öyle alırsınız siz de. Benim bayağı bir ilgimi çekmişti. Diğerlerinde var mı diye bakacağım arkadaşlar. Bir tanesinde mi varmış? Bunda gözükmüyor sanırım. Aa, bunda da varmış. <laughs> Aa, kitapların hepsine bir de poster koymuşlar. Görüyor musunuz? Ne kadar güzel. Gıcır gıcır. <laughs> Yeni açılma sesi de çıktı. Bakın. Aa, güzel. Gerçekten güzel. Ve haritamız burada. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ben haritası yok zannediyordum. Böyle haritamız buradaymış. Görüyorsunuz. Gayet güzel. Evet. Bunu da koyalım. Yine kitabımızın arasına. Diğer kitaba da bakacağım. Şimdi merak ettim. Bunlarda varsa eğer diğerinde de vardır o zaman. <laughs> Bakalım inşallah vardır. Oo evet varmış. Çok güzel, çok güzel. Hemen bakalım. Evet. Bu da bunlar da dışındaki cildin şeyini basmışlar bunlar.
Evet. Arkada da haritamız. Evet, ben haritalar sadece kitabın içinde var zannediyordum ama değilmiş arkadaşlar. Bakın burada posterlerin arkasına koymuşlar haritalarımızı. Çok güzel. Çok güzel. Yani bunlar okurken bize aslında çok güzel yol gösteriyor. En azından neyin nerede olduğunu bu haritadan anlatılan yerleri takip edebilirsiniz bu şekilde. Çok daha güzel, çok daha zevkli oluyor okuması o zaman. Gözünüzde canlandırabiliyorsunuz yani. Bunu da koyalım şuraya. Şimdi bunu dediğim gibi BKM'den 3 kitap ciltli 113 TL'ye aldım. Şimdi geçelim bir diğer kitabıma. Bunlar da Büyücüler Zamanı. Bunlar da konu olarak o kadar çok dikkatimi çekti ki yine ben fantastik okumayı çok sevdiğim için hemen bunlar da fantastiğe benzediği için gittim aldım. Sihirli bir dünya varmış. Fantastik bir kitapmış. Çok güzelmiş. Öyle diyorlar. Bir büyücü oğlanla bir savaşçı kızımız varmış ve onun hikayesini anlatıyormuş arkadaşlar bu kitapta. Birinci kitabı 45 TL'ye. Birinci kitap bu mor olan. İkinci kitap da bu yeşil olan. Bunu da 45 TL'ye aldım. Bu 45, bu da 45 bu şekilde. BKM kitaptan aldım. BKM kitapta dev kitap fuarı vardı arkadaşlar ve orada işte 250 liralık alışveriş yaptığınızda belli bir indirim. 400-500 liralık alışveriş yaptığınızda belli bir indirim vardı. Ben 500 liralık bir alışveriş yaptım ve 500 liraya 50 lira indirim veriyorlardı. Ondan faydalandım. Bu şekilde aldım kitaplarımı BKM kitaptan. Şimdi geçelim bir diğer kitaba. Arkadaşlar bu kitap da çok böyle ilgimi çekti. Hani uzayda konusu geçen kitaplar okumayı da seviyorum. Sadece fantastik değil. Böyle bilim kurgu kitapları da okumayı seviyorum. Bu kitaplar da çok güzelmiş. Diyorlar ki işte uzay filmlerini aratmayan bir kurgusu var diyorlar. Ben de o şekilde merak ettiğim için aldım. Tabii sizler de belki almak istersiniz, böyle göstereyim. Ben Salgın ilk kitap. Bu da yine ucu açık bitiyormuş. Devamı bağışıklıkmış. Okuyanlar hani ikincisi çıkacağını bilmeyenler hep şey demişler. Hani aldanmayın diye söylüyorum. Salgın için işte çok ucu açıktı, hiçbir şey anlamadım, sonu çok tuhaf bitti falan gibi konuşmalar var ama aslında bu iki kitaplık bir seri. Tabii ilk kitap çıktığında ikincinin çıkacağını bilmeyen arkadaşlar bu şekilde yorumlar yapmışlar ama bu sizi aldatmasın. Ben güzel olduğunu düşünüyorum. Tabii okuyunca yine bir güncelleme çekerim sizler için. Bu Salgın'ı 49 TL'ye aldım. Bağışıklığı da 45 TL'ye BKM kitaptan aldım. Bunlar ciddi kitaplar. Hemen inceleyelim bakalım içi nasıl. İçi de dışındakinin bir benzerini basmışlar arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Bakın. Karton sert kapak. Öyle mi diyorlar bunlar için sanırım. Karton kapak, sert kapak. Bu şekilde sizlere göstereyim. İçine bakalım. İçi bayağı hoş bence. Bakalım bu şekilde. İçinden bir şey çıkıyor mu? Ayraç falan yok sanırım. Evet, yok. Göremedim ama şey var ayraç yerine. Hani şu kitap ayırmak için. Şöyle ayraçlar var ya. Bu var. Anladınız. <laughs> Anladınız siz işte, o var. Bu şekilde. Belki buradan okuyup ona göre almak isterseniz göstereyim yine. İkinci kitaba geçelim. Bu da Bağışıklık. Salgın kitabının ikinci kitabı oluyor kendisi. Bu şekilde. Bu da böyle bayağı güzelmiş aslında. Benim çok hoşuma gitti ciltleri. Bayağı güzel. Bu da karton sert kapak arkadaşlar. Hani şey değil yani. Normal deri kapak falan değil. Bunda içinde ayrıcı yok. Evet. Şöyle yine göstereyim. Belki almak istersiniz ona göre. Şimdi gelelim bir diğer serimize arkadaşlar. Bu serimiz de 3 kitaptan oluşuyor bu şekilde. Nevermore serisi. Çokça adını duymuşsunuzdur. Ben de çokça adını duydum. Şu şekilde göstereceğim. Bu seri de arkadaşlar ismini çokça duydum. Merak edip aldım. Ama daha çok insanlar Harry Potter'a benzetiyor. Fakat benim düşüncem her sihir, her büyü barındıran kitap Harry Potter'a benzetilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Umarım çok güzel bir kitaptır. Okuyunca beni de mutlu eder. Bu kitabın da tanesini, serideki kitapların tanesini 28 TL olacak şekilde aldım. Bu kitap 28 TL, bu kitabımız 28 TL yine. Ve bu kitabımız 28 TL. BKM kitapta dev kitap fuarı vardı arkadaşlar. Ben buradaki indirimlerden yararlandım ve güzel kitaplara sahip olduğumu düşünüyorum.
Umarım sizler benden çok daha güzel kitaplara sahip olursunuz diyorum. Hoşça kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Beni takip etmeyi ve desteklemeyi de lütfen unutmayın.